Usame bin Şerik radıyallahu anh buyuruyor ki bir gün biz hac mevsimi zamanında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında ashabla beraber oturuyorduk. Ondan sonra bedeviler gelmeye başladı. Baktık sağdan soldan bedeviler geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına oturdular. Onlar gelince ashab sustu, bedeviler konuşmaya başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir takım sorular soruyorlar. Dediler ki ya Resulallah, İnsanların yaptığı, yaptığı işler ama sakıncası yok. Bu işlerde biz de böyle yapsak bizim için bir günah var mıdır? Yani e, insanlar bir takım işler yapıyorlar ama bunda bir dinen bir günah yoktur. Biz de yapsak bizim için de bir günah olur mu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ey Allah'ın kulları, bunların üzerinde günah kaldırılmıştır. Yani bu ameller günah değildir. Bunları yapabilirsiniz. İşte mübah olan işler veyahut da ticaretle meşgul olmak vesaire, her ne işse. Yani her ne iş yapıyorsan ama dine bir e, sakıncası yok, bir günahı yok. Bunların üzerinde günah kaldırılmıştır. Ancak zulmederek bir Müslümanın gıybetini yapmak müstesna. Bu en büyük günahlardandır ve helak olmaya sebeptir. Ondan sonra dediler ki bu çok büyük bir hastalıktır. Biz bundan bununla alakalı tedavi olabilir miyiz? Yani bu gıybet de, zulüm de, bu ahlaksızlık da bir hastalıktır. Bunun da bir tedavisi olması lazım. Biz bununla alakalı bir tedavi olalım mı ya Resulallah deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki dedi, tedavi olun. Sadece bir hastalık müstesna, her hastalığın, hastanın mutlaka Allahu Teala Hazretleri şifasını vermiştir. Dediler ki ya Resulallah, şifası olmayan o bir hastalık nedir? O da ihtiyarlıktır. Onun asla şifası yoktur. Yani mutlaka yaşlanacağız. Saçımız sakalımız ağaracak. Mutlaka yaşlanacağız. Yani bu gençliğimiz, bu güzelliğimiz tamamen kaybolup gidecek. Saçımız sakalımız ağaracak. Elimiz ayağımız tutmayacak bir dönem gelecek. Ne yaparsak yapalım bundan kaçış yoktur. Bunun tedavisi yoktur. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular ki ey Allah'ın Resulü, insanlara verilen en hayırlı şey nedir? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki güzel ahlaktır. Güzel ahlak insanlara verilen en büyük nimettir, en büyük ihsandır. Rabbim Teala Hazretleri güzel ahlak üzere olmayı bizlere nasip eylesin. Bakın bir tane e, bir kardeşimiz, genç bir kardeşimiz çıktı. Sesi de maşallah yanık, ilahi söylemeye başladı. Ve bütün ülke okullarda, pasajlarda, sokaklarda gençler, çocuklar bu ilahi söylemeye başladılar. Herkesin diline dolandı. Allah kelamı herkesin ağzına dolanmış bulundu. Yazın, bu yaz geçmiş olduğumuz yazda gördük. İşte ne bileyim hav havdır bilmem nedir. Farklı farklı şarkı, her yerde çalınan müzikler tamamen yok oldu ve bu gençlerimiz bu Allah'ın zikrini her yerde anmaya başladılar elhamdülillah.
Ne güzel bir ahlak. Şimdi de Milli Eğitim Bakanlığı, Rabbim Teala Hazretleri daha da hayırlı amellere muvaffak eylesin. Daha da Müslümanlara, İslam'a daha faydalı verecek kararlar alabilmeyi onlara nasip eylesin. Çok güzel. Bütün okullarda ne yapmaya başladılar? Ramazan-ı Şerif'i kutlamaya başladılar. Toplu bir şekilde kutlamaya başladılar. Bunu ne yapıyorlar? İşte medyada, sosyal medyada, televizyonlarda, kanallarda paylaşmaya başladılar. Ve aynı şekilde baktığımızda sol cenah, dinle alakası olmayan, nefret kusan insanlar başladılar İslam'la alay etmeye, dalga geçmeye, kudurmaya. Yani bunlar İslam, İslam adına bir şey yapıldığı takdirde sol cenah başlıyorlar kudurmaya. Çünkü hastalıkları var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ya işte ashab tedavi olalım mı, olalım mı bedeviler? İşte bundan dolayı tedavi olmaları lazım. Çünkü bunlar ahlak yoksunular. Bunlarda asla bir ahlak, bunlarda asla bir şuur maalesef yoktur. Ne insan hakları ne hayvan hakları, insan hakları, kadın hakları diye bağırırlar. Ama kendi belediye başkanları Allah muhafaza eylesin kızlara, çocuklara istismar edildi, ettiği takdirde gidip onun boynuna sarılırlar, senin yanındayız. Ya nasıl, hani sen insan haklarından bahsediyordun? Peki o kızın, o genç kızın yazık değil mi yani ergenlik çağına yeni girmiş genç bir kızın, daha reşit olmayan bir kızın gururuyla, onun namusuyla, iffetiyle oynaması, peki bu nasıl insanlık hakkı oluyor? Bu kadın hakları nasıl oluyor? Siz, sizin derdiniz kadın hakları mı yoksa insanı dövmek mi? İnsanlar kendi fitnenizi, küfrünüzü insanlara yaymak mı? Ve şöyle bir adetleri var. Hemen Atatürk'ün karşısına geçer, resim çeker, paylaşırlar. Biz Atatürkçüyüz. Sizin Atatürk, Atatürkçü olmanız, sizin ahlaksız olmanızın zaten bir sebebidir. Biz bunu kesinlikle kabul ediyoruz ve biliyoruz. Sizin Atatürkçü olmanız, tekrar söylüyorum bakın. Sizin Atatürkçü olmanız zaten sizin ahlak yoksunu olmanızın bir alametidir zaten. Burada hemfikiriz. Bunu biz kabul ediyorum. Siz ahlaksız olarak Atatürk'ün peşine gidiyorsunuz. Yani Atatürk'ü tutmakla beraber ahlaksız bir nesli tutmuş oluyorsunuz. Burada bir sıkıntı yok. Ama sizin Atatürk resminin karşısına geçip resim çekmeniz sizin alacağınız cezanın asla önüne geçmez. O devirler geçti. Bir işi yapıp da Atatürk'ün arkasına saklanma devirleri geçti elhamdülillah. Güç Müslümanlarda. Ne yaparsanız yapın asla bu Müslümanları ezemeyeceksiniz, çiğneyemeyeceksiniz ve Müslümanlar daha da güçlendikçe geliyor. Rabbim Teala Hazretleri daha da bir güzel bir şekilde güçlenip İslam'ı, şeriat-ı garranın galip olacağı günleri de bize göstermeyi nasip eylesin. Bunun mücadelesini de veriyoruz elhamdülillah ve bu günler çok yakındır. Şairin dediği gibi gelecek günler çok yakındır. Mutlaka onlara o günleri Mevla Teala Hazretleri bizlere gösterecek inşallah. Onun ümidiyle yaşıyoruz. Onun gayretiyle yaşamaya devam ediyoruz. İşte güzel ahlak, siz de bu yoksunsunuz. Bu ahlaksızlık size yoksun. Adamın biri de çıktı. İşte ben elimde bira, Hanımım, işte benim karım şort giyer. Kardeşim istediğin kadar istersen bira çukuruna düş. Hanımın da istersen çırılçıplak gezdir. Bu kimsenin umrunda değil. Senin namusun, senin iffetin. Bunu sen yapıyorsan sende namus da yoktur, iffet de yoktur, haya da yoktur. Burada şey yok. Dilediğini yap. Sen zaten eğer Müslüman değilsen ki değilsin. Çünkü Allah'a, dine, peygambere hakaret eden, bunun üzerinde hakaret eden bir insanda asla iman, inanç yoktur. Sen zaten inançsız bir insansın. Ama sen benim peygamberime, benim dinime kesinlikle hakaret etme yetkin, gücün, kuvvetin olmaması lazım. Yoktur senin kardeşim. Yani efendim Allahu Teala Hazretleri bakın Kur'an-ı Azimüşşan'da siz onların putlarına sövmeyin, onlar da sizin ilahlarınıza sövmesin diyor. E biz sizin putlarınıza hakaret etmiyoruz, eleştiriyoruz ama hakaret etmiyoruz, sövmüyoruz, saymıyoruz kardeşim. Siz bizim ilahımıza, bizim inancımıza ne diye hakaret ediyorsunuz? Neden? Ey Müslümanlar uyanın. Çünkü Müslümanlar güçleniyor ve bu Müslümanların güçlenmesini bunlar asla kaldırmıyor. Bundan dolayı bunların ağrısı, sancısı bundan dolayı. Rabbim Teala Hazretleri daha da beter etsin. İşte bundan dolayı diyoruz ki biz şeriat-ı garra gelmeden işte bunlara İslam'a hakaret, mukaddesata hakaret, peygambere hakaret, Kur'an'a hakaret, bunların ceza, cezası şer'i bir şekilde verilmediği müddetçe bunların sonu gelmez. Biz de her olayda çıkarız, bununla alakalı konuşuruz, böyle geçer. Bunların tamamen bitmesi için şeriat-ı garranın gelmesi ve bunların şer'i hükümlere göre cezalandırılması lazım ki bunların tamamen nesli kurusun, nesilleri kökleri kurusun, bitsin. Bunlar asla bir daha türemesinler. Olsalar bile gizli saklı küfürlerini yaşasınlar. Müslümanlara saldırmasınlar, Müslümanlara eziyet etmesinler. Senin ahlaksızlığın seni ilgilendirir, kimseyi ilgilendirmez. Sen ahlaksız bir adamsın, o ayrı bir şey ama asla bir şey bizim dinimize, İslam'ımıza, mukaddesatımıza, peygamberimize hakaret etme gibi bir e, hak sahibi değilsin sen. Cezasını alması lazım. Bu bak ceza almıyor işte bunlar. Ceza alınmadığı için de bunlar aynı şekilde devam ediyorlar. Biri gidiyor, diğeri geliyor. Biri gidiyor, diğeri geliyor. Sadece fertler değişiyor ama olaylar aynı şekilde cereyan ediyor. Ondan dolayı işte İslam'ın galip gelmesi, şeriat-ı garranın yöneti, şeriat-ı garra ile yönetilmemiz ve bunların şeriat üzerine cezalandırılması lazım ki bunlar asla tamamen seslerini kessinler, kaldıkları yerde gömülsünler, kaybolup gitsinler. Rabbim Teala Hazretleri beter etsin. Bunların şerrinden ümmeti Muhammed'i emin eylesin ve gençlerimizi muhafaza eylesin. İşte güzel ahlak dedik ya cemaat-i Müslümin. İşte bu genç kardeşimizin ilahi söylemesiyle bakın nasıl ki gençlerimizin ağzına sakız oldu Allah'ın zikri, Kabe'de bilmem işte Kabe ilahisi, Allahu Teala Hazretlerinin ismini hitap eden ilahiler ne kadar güzel. Bütün gençler bu, şey, bu şekilde e, dillerine bunu ne yaptılar? E, söylemeye başladılar. Zikri alışkanlık hale gelmiş oldu. İlahi sevdirdi, peygamberi sevdirdi, Kabe'yi sevdirdi. Bakın güzel ahlak, gariban ama halen yine kuduruyorlar. Niye? İşte parayla alıyor, reklam alıyor. Ulan sizin bir tane sanatçınız çıkıyor bir buçuk saat konuşmakla, affedersin, tepiniyor, e, zıplıyor, ürüyor, havlıyor, bilmem her türlü pisliği, melaneti yapıyor. Gırla para alıyor. Bu da kardeşim birkaç yerde reklam almış, velev ki para almış. Helali hoş olsun. Anasının ak sütü gibi helal olsun. Senin gocunduğun nokta ne? Sen küfrü insanlara yaydıkça, çirkin işler, fuhşiyatı yaydıkça, genç gençlerimize uyuşturucuyu müptela ettikçe, alıştırdıkça sen bu kadar para kazanıyorsan, bu Allah'ın ismini insanlara öğretiyor, Allah'ın ismini sevdiriyorsa neden bu kazanmasın? İşte bunlar kuduruyor cemaat-i müslimin. Bak yani bunlar tamamen e, sağ tarafa cenaha konuşsa bile, İslam böyle müsbet konuşmaya başlasalar bile asla onlara itibar etmeyin. Bunlar ancak kendilerini gizlemeye çalışıyorlar. Daha tepki çekmemeye çalışıyorlar. Bakıyoruz şimdi bir Yılmaz Özdil, o gazeteci de çıkmış, diyor ki ya kardeşim bu kadar hoca diyor televizyonlarda çıkıyor, işte iftar sahur programları yapıyorlar. İşte iftarda cennette şöyle sevap, ahirette böyle sevap. Niye demiyorlar işte fakirler işte iftarını yapamıyor, sahurunu yapamıyor, sofralarında yemek yok. Ne oldu? Fakir gurebanın, oruç tutan fakirlerin derdi seni mi gerdi? Düne kadar sen bunları kötü görüyordun, sen bunlara hakaret ediyordun, Müslümanlara hakaret ediyordun, Müslümanların oruç tutmalarını engelliyordun, tesettürle e, resmi yerlerine girmeyi engelliyordu ve sen bunları destekliyordun. Sen şimdi kalkmışsın, yani bu garip gureba Müslümanların savunucusu mu oldun? Asla. Onların onları kullanarak prim yapmaya çalışma. İşte cemaat-i Müslümin uyanmamız lazım. Bu kafir, bu ehli, ehli küfür fırsatını buldu mu İslam'ın değerlerini de kullanırlar, Müslümanları da kullanırlar. Ellerine geçen fırsatı, kozu mutlaka değerlendirirler. Müslümanların aleyhine kullanmaya çalışırlar. Ondan dolayı uyanık olup onlara asla prim vermemek lazımdır. Şeriat-ı garranın galip gelmesi için de bolca çalışıp bolca Allahu Teala Hazretlerine dua etmemiz lazımdır. Rabbim Teala Hazretleri şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayımızı mübarek eylesin. Tutmuş olduğumuz oruçları, yapmış olduğumuz ibadetleri, kılmış olduğumuz teravileri, okumuş olduğumuz hatmi şerifleri dergâh-ı uluhiyetinde kabul ve makbul eylesin. Ramazan-ı Şerif'i güzel geçirdiğimiz gibi senemizi de aynı şekilde güzel geçirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Ve aynı şekilde güçlenerek kafire karşı daha da güçlü olarak onların karşısına çıkabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Bakın bunlar solcu, asla insan hakları, hayvan hakları hiçbir şeyi bunlar şey yapmazlar, savunmazlar.
Ancak bunlar kendi küfürlerini savunurlar. Bunlar e, istismarcıların da arkasında dururlar. Bunlar e, işte hırsızın da arkasında dururlar. Hırkız, hırsızlarını da savunurlar. Tecavüzcülerini de savunurlar. İstismarcılarını da savunurlar. Ama Müslümanın çıkıp ilahi söylemesini, ne bileyim bir ortamda bir, bir şey yapmasını asla kabullenemezler. Müslümanların güçlenmesini asla bunlar hazmedemezler. Rabbim Teala Hazretleri daha da beter etsin onları. Daha da ele ayağa düşürsün, dillere düşürsünler. Artık ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Allah'ım bizim de daha da bir şekilde daha da İslam'la birleşmeyi, İslam kardeşliğimizi arttırmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Vesselam.